Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir videoda daha beraberiz. Bugün şey gibi hissediyorum kendimi. Böyle benim bir küçük bir köyüm var. Ve bu köy bana aitmiş gibi hissettim bir gün. Çünkü daha da sessiz buralar. Ve gözüküyor mu? Soğuk, çok soğuk. Ben hazırlandım. Arabalar sesi duyunca insan şaşırıyor. Umarım sizin için de güzel bir gündür. Umarım sizin için de güzel bir gündür ve güzel geçiyordur yani. Bugünkü yenilikleri size söylüyorum. Bu çatı bitti artık yani hani. Aa, oraları da kesmiş. O harbiden bitmiş. Bu çatı bitti. Üstünü de kapadılar. Bitti yani. Bir tek buralar toplanması gerekiyor. Hiç ilgilenmiyorum. Beni hiç bağlamıyor. <laughs> Hayatıma devam ediyorum. Yani bayağı kötü yani. Burada ne bir alakası, iki tane lastik var. Burada muşamba var. Neyse, dediğim gibi hiç düşünmüyorum. Ve devam ediyorum. <sighs> Bu ne? Bu ne sesi? Baba, babam mı yapıyor acaba? Ödüm patladı ya. Deniz gayet sakin olmayan bir güzellik yok mu? Ne sakin. Herhalde gözlerim görmüyor benim. Ama hava güzel gözüküyor yani. Bu kameradan daha güzel gözüküyor bu arada. Normalde. Bu ilçenin beni en yıkan yeri bir yerin A V M'si olmalı. Buradan üniversite öğrencilerine hep seslenmişimdir. Gittiğiniz yerin A V M'si olsun diye de dediğim şey buydu. Sosyalleşme alalım bir kere, sıcak. Şimdi Karasu'ya giriş yaptık sanırım sahile doğru. Burası bayağı uzakmış. Hemen böyle beş dakikalık mesafe. on dakika gidip gel gitmemişizdir de on beş kilometre diyordu. O yüzden insan bir şey oldu. Uzak geldi. Sahiline bir bakayım dedim. Ben e, bir iki kere falan geldim Karasu'ya. Çok değişmiş öyle diyorlar. Sahili komple yapılmış, annem öyle dedi. Burada bak gemiler falan var. Bizim orada gemi falan yok. Böyle bakıyorsun okyanus gibi.
Ama lim- burada lim, ama burada liman var ya.
Ha.
Limana geliyorlar, demirleri koyuyorlar.
Burası da yazın çok kötü. Yazın burada yürünmüyor yani.
Burada öğrenciler daha çok ya.
Ha doğru. Ha burada üniversite var mı?
Hı hı.
Vardı vardı.
Şey,
Kafede Monsieur. Buradan da Monsieur Taha'ya sevgilerle diyelim görünce. Buraya dalga kıran yapmışlar. Ama burası daha dalgalı bence şeyden.
gemiler geçtikçe dalga yükseliyor.
Değil mi? Daha da evet, burada bir sürü gemi var.
Onun için dalga kıranlar yok.
Soğuk soğuk soğuk.
Arkadaşlar asıl merkezi buldum. Bakın ekmekler, fırınlar, lahmacunlar, tantuniler. <laughs> Tantuni sever misin anne?
İnsanlar
E, İnsanlar, trafik bile var. Ya ben artık ruhum yaşlanmış ya. Bu şehir hayatı beni yormuş.
bir şey lazım olursa gelip buradan alırsın işte. Beş dakikalık yer.
Evet fazla uzaktaymış. beş dakika değil, abartmayalım da on dakikası var. Carrefour Express varmış. Ben kaç gündür ben niye A yüz bire girip duruyorum? Aynı yere gidip duruyoruz. Bunu aldım. Nerede benim Carrefour'um ya? Bu muydu? Köfteci Yusuf'u protesto ediyordum. Şurada gülme bana. Şurada Koçtaş var. Burada Carrefour var. Dalga geçilmesini hiç doğru bulmuyorum ya. Biraz şey yaptım. Birden çok hızlı bir geçiş oldu bu. Nefes şey yapamadım ya. Sıkıldım. Evcimen biriyim ama nedense böyle bir, bir şey oldum yani. <laughs> Bu çadırı görünce insan bir çadır alası geliyor. Şimdi bu iki kişilik mi, üç kişilik mi, dört kişilik mi anlamadım. Bayağı büyük ama bence bu üç kişilik falandır. Acaba kapanınca ne kadar oluyor? Şu mu? Oha! Bir şey diyeceğim. Eğer buysa hemen almamız lazım. Biliyorsunuz çantamıza koyacağız bunu. Kapı başımızın ucunda. Şunu beğendim burada. Mangal şeysi. Buna benzer bir şey Mervan'da vardı. Gerçekten Sims'tekiler gibi duruyor. <laughs> Bilir misin Sims'te var ya böyle şey, barbekü şeyler. Onu beğendim. Annemle gezdik burayı da. Bir de şunu. Bahçe için çok beğendim bunu. Hem plastik. Buralar çok yumuşak. Çok tatlı, rengi de bence bizim şeyimize uyar. Şöyle bir market gezelim. Gerçekten özlemişim. Mis gibi. Nane aldım. Ve burada bardak bakacağız. Gerçi bizim evimizde bardak var. Ama çok saçma şeyler eksik ya. <laughs> Bak anne ne buldum. Anneme böyle kocaman bardaklar almıştım. Ben de bu bardakları aldım diye babam çok kızmıştı <laughs> bana. Suyu bitiriyor, çayı bitiriyor diye. Sonra annem protesto etmek için de e, gidip incecik bardaklarla çay içmeye başladı. <laughs> Şunu alayım kendime. Bundan aldım kendime. Şu an bundan aldım. Çünkü su içemiyorum evde. Bununla içerim. Annem babam kesin dalga geçecek benimle ama olsun. Fırından ekmek alacağız galiba ve şurada da ma- maydanoz marul alacağız. Her şeyi böyle doğal küçük yerlerde alıyoruz. <laughs> Çok güzel bir yer keşfetmişiz. Çok güzel şeyler var. Bakın burada profiterol var. Nam nam. <laughs> Donat bile var.
Burada da ben varım. Evet. Biz burada bak şurada da biri var.
Üç, dört,
Ama orada işlem yapıyorlar. Biri yokmuş, sayma onu.
dört.
Dört mü? Ama ben beş saydım. Dokuz tane hane o zaman var şuraya kadar. Biz <laughs> yaşayanları sayıyoruz da. Hemen size aldıklarımı göstereyim. Bir evin en büyük ihtiyacı tabii ki süzgeç. Çok çok önemli bizim için. Çünkü saçma sapan o el süzgeçlerinden nefret ediyorum ve hiçbir işe yaramıyor. Hazırı var işte, yapmışlar. Babama dört dilim cevizli baklava aldık. Çünkü neden almadık? Çünkü babam soğuk baklava sevmiyor. Çünkü bence damak tadı yok. Bir de nane aldık. Çünkü evde nane de yok. Ve çorba yaparken nanesiz yaptığım için bir garip oldu. Burası da babamın özel istekleri. Havuç, biber, marul. Bir de armutu merak ettim ama tadı kötüye benziyor. Yani kötü tadına emin olamadıkça iki tane aldım. Yarın menemen yapmaya karar verdiğim için domates aldım. Ama yumurta var mı? Hemen bakalım. Yumurta, evet yumurtamız da varmış. Ben tatları seçerken annem kaşla göz arasında ne almış? Ekmek almış. Bu ekmek garip bir ekmek böyle tam buğdaylı falan zaten. Bize normal ekmek yenmez. Masada görürseniz mecbur kalmışızdır. Mısır ekmeği almış. Bizim evimize mısır ekmeği çok nadir girer. Ben seviyorum ama. Bir de bunu aldım. Çok mutluyum bunu aldım işte. Çünkü bu ben şimdi şey alışkanlığı bende yok. Hani bardaktan su içme alışkanlığı yok bende. O yüzden bunu görünce çok mutlu oldum. Artık çünkü su içmemek artık böyle e, çok kötüyüm yani. <laughs> Su içmem lazım. İnternetten aldığınızda bu arada stickerlar falan geliyor. Bende de şöyle sticker koymuşlar ama onlarınki böyle daha tatlı oluyor. Ben oradan almadım. Bu da koku önleyici. Şimdi bunu önce bir yıkayalım. Hmm. Bu şey de çıkıp temizlenebiliyor. Güzel. Beğendim canım. <laughs> Şu stickerlardan yapıştıralım.
Çok tatlı olmadı mı?
Gündemimize çok değişik. <laughs> köye, köye adapte oldum. Ben artık burasına köy diyorum. Artık benim köyüm burası. Ee, ne olduğunu hemen aktarıyorum size. Hazırsanız. Babam benim çok güzel yoğurt yapıyor. Vallahi mükemmel. Evde böyle hep doğal yoğurt, hep doğal yoğurt. Buraya geldi, çok güzel bir süt bulmuş. Dedi ki inanılmaz güzel bir süt buldum falan. Kaynattı falan, bir şeyler yaptı. Bizim yoğurt <laughs> olmadı. Dedi ki problem değil dedi. Bu dedi sütte bir sıkıntı var. Ee, dün tekrar tekrar süt aldım yoksa var mıydı emin değilim. Bayağı bir damacana yani. Bir süt de tekrar yaptı. Sabah <laughs> kalktım. Baba dedim yoğurt nerede? <laughs> Gülüyor, o da olmamış. O yüzden bugün ben de dün e, bu yoğurtlar olmayınca e, ben de dün akşam hemen YouTube'u zaten her şeyi YouTube'dan öğrendiğim için yazdım.
Çökelek nasıl yapılır? Peynir nasıl <laughs> yapılır yazdım. O kadar kolay gözüktü ki gözüme. Şimdi bakacağım. Kolay mı? Genelde YouTube'da izledim her şey çok kolay gözüküyor ama yaparken hiç olmuyor. <laughs> Çünkü ben beyaz lahanayı da YouTube'dan bakarak yapmıştım. Elimi incittim. İki hafta <laughs> Burada bir tencere süt vardı. Zaten yoğurt olmayınca buraya koydular. Bu sütü böyle kaynatıyoruz. Yani internette de öyleydi. Sadece dibin, bunun altı tuttu biraz. Ama benim suçum değil, babamın suçu. Dedim ki altını açma yok falan bir şeyler dedi. Bakın burada turunculuklar var. Bunu zaten biz yiyeceğiz, sıkıntı olmaz. Normalde bu böyle peynir yap, çökelek yapabilmek için sütü kestiriyorlarmış ama bizim zaten süt kesik olduğu için, içinde yoğurt tutmadığı için aynı ben sadece kaynattım ve bayağı pıtır pıtır bakın böyle bunlar peynirmiş, böyle oldu. Şimdi daha da kaynayacak. Dün var çok video izledim. Suyundan böyle iyice ayrılıyor, böyle bayağı ayrılıyor. Sonra bunları bir bezle falan alıyoruz. O tarz. Onu sıra sıra göstereyim, ben de bilmiyorum. Beraber öğreneceğiz bakalım olacak mı olmayacak mı. Ama şuraya kadar sanki aynı videodaki gibi gidiyor. Böyle. Bugünkü gündemimiz bu. Bu arada bugün günlerden cumartesi. Yarın yarın kaçta çıkarız acaba? Yarın herhalde yola çıkarız. Benimki hiç videolardaki gibi olmadı. Tam ayrılması gerekiyordu, ayrılmadı. Olacağı kadar ne yapalım. Atılacaktı. Ben peynir yapıyorum. Daha ne olsun. Şimdi bunu bize beyaz olmadığı için bunu bulduk ve yanları boncuklu gerçekten. <laughs> Gerçekten inanılmaz bir tülbent. Şöyle bir eleğimiz var. Bu peynir altı suyu çok değerliymiş ama artık o kadar şu an bunaldım ki kendisinden yok olsun istiyorum. Bir Reels çekeyim dedim. O yüzden bir taraftan şurada kameram var. Şey, telefonum, Reels çekiyorum. Burada Reels'larımı izleyebilmek için Instagram hesabımı hemen şuraya yazarım. Bakmayı unutmayın. Bu benim bu arada ilk defa koyduğum ilk makyaj Reel'im olacak. Birkaç kere çektim daha önce ama e, güzel gelmedi gözüme. O yüzden koymadım. Umarım bunu koyabilirim. Çektim videomu. Ama kirpiklerimin lifting etkisi gitmiş arkadaşlar ve kötü duruyorlar. Bakın hadi göstereyim size. Şuradaki tiftiklenmeleri görüyor musunuz? Ee, ki hala kirpiklerim ucu yanık çünkü. Yani bunlar bir tık daha iyi de yanık. Lifting'de sabitleyip tutuyorlar ya. O zaman ilk böyle bir ay falan çok iyi oluyor. Şimdi yavaş yavaş etkisi geçiyor. Normalde geçen buraya gelmeden önce gittiğim zaman geç kalmasaydım e, lifting de yapacaktık ama kaldı. Böyle oldu. Şimdi ben bunu dilimleyeceğim. Bakayım dilimleniyor mu? Bence dilimlenir. Vay. Bak.
Çok güzel.
Teşekkür ederim. Yarım bu peynirden yeriz artık. Biraz daha böyle suyunu alabilirdik ama ben beceremedim. Böyle fazla süt tadı var. Aşağıda büyük bir gerginlik var, o yüzden kaçtım. <laughs> Neyse şey, peynir fena olmuş da yani. Anladım ki zaten süt peyniri diyor ama bildiğiniz süt tadı var yani. Böyle yani işte hani ben öyle peynir çok sevmiyorum. Ben Reels'ımı tamamladım ve çok güzel oldu. Ee, Instagram'ı bırakacağım ve gidip bakarsanız mutlu olurum. Hani beğenecek misiniz onu merak ediyorum. Bir de şey e, Reels'ın müziğini de e, Twilight'tan müzik koydum. <laughs> Ama bir şey diyeceğim, hava harika. Evde sanki serinmiş gibi hissettiriyor. Bugün aktif bir gün. Bayağı insan var. Şurada bayağı var. iki üç kişi var.
<laughs> Üç kişi olunca.
Bir sürü arabalar var tabii canım. Ama hiç kadın yok ya. Herkes evinde herhalde. Hava da güzel bugün. Bugün sanki deniz, hiç sesi gelmiyor denizin. Galiba bugün artık kendine geldi. Bu kadar tepe var mıydı anne?
Ne vardı kızım?
Nasıl ya? Ama biz denizi sanki görüyorduk.
Sen niye bu denizden şüpheleniyorsun?
Sanki kayalığa gidiyormuşuz gibi bir his var. Bu kadar yoktu ya. Anne bence şu tepe yoktu ya.
Bak ne oldu?
Var mıydı? Sakin ama. Aa, birileri gezmiş. Deniz güzel gözüküyor ha. Güzel gözüküyor.
Ben.
Rengi falan da bayağı iyi gözüküyor. Böyle bakınca hoşuma gitti. Oy, biraz hızlandı. Ne oluyor? Son gecemiz arkadaşlar. Burada peynirli makarna yaptım ama annem yemeyecekmiş. Babam da yemiş. Boş ver. <laughs> Ben yiyeceğim artık. Sabah da yeriz. Burada portakallı kek yaptım. Aynı tarif. Bu sefer şöyle bir kek kalıbında yapacağım. Umarım taşmaz. Taşma ihtimali var. Çünkü çok az pay bıraktım. Selam arkadaşlar. Burada ben kekimi yaptım. Çok güzel oldu. Ee, üzerine de bir muhallebi yaptım. Yarın sabah göstereceğim. Şimdi makyajımı temizleyeceğim. Bir taraftan da Avrupa Yakası izliyorum. <laughs> Yarın gideceğiz çünkü annemin işi varmış. Bana kalsa ben burada kalırdım da balımı da özledim ben de. Çok özledim. Ee, oraya öyle gitmem lazım. Bir de Emir şu an İstanbul'da değil. Arkadaşını ziyarete gitti başka bir şehirde. O yüzden balımı aşırı hani yani iki gün balım yalnız kalıyor. <laughs> Yani normalde Emir gidiyordu eve. En son bayağı agresyon göstermiş, ısırmış onu falan. O şey demek artık. Ben hep evdeyim ya. Balım bana çok alışık. O yüzden buraya da get-, neden getirmedi falan diye yorumlar vardı. Burası müstakil bir ev. Hani kapıyı açtığınız anda bahçeye çıkıyor, verandaya çıkıyor ve oradan e, hani aşırı hızlı kaçar ve onu bulamam diye korktum. Çünkü her yerde kedi var ve burası küçük bir yer gibi gözükse de kedi için çok <laughs> büyük bir yer. Onu bulamam diye çok korktum. E, o yüzden getirmedim işte. Bu arada getirmediğim için de şey yani doğru bir hamle yapmışım. Bir de şimdi bu verandayı yapıyorlar ya. O kapı sürekli açık, hani açık kapalı falan kesin kaçardı. Ben öyle takıldım kendi kendime, bir mutfağın düzenini değiştirdim. Şöyle bir saçmalık var evin <laughs> düzeninde. Şimdi kıştayız ya. İşte yaz ayında bir, bir tane şey var, masamız var. Masa dışarıda duruyor. Kış olduğu için tabii masa şu an evin içerisinde. O yüzden evi daraltıyor paso. Masanın da arka tarafında bir dolap var. <laughs> Dur geliyorum şimdi ki. Küçük bir dolap bu arada. Şu kadar boyutta bir dolap. Açıyorsunuz. Benim mutfağımdaki gibi onun daha küçük versiyonu. Ama bütün bardakları oraya koymuşlar. Bardak en çok kullanılan şey. Bardaklar orada. Asıl mutfak kısmında saçma sapan borcamlar var mesela. Ne mana. Bugün her şeyin yerini değiştirdim. Tüm, bütün bardakları dizayn, dizayn ettim. Rafa koydum. Gayet çok iyi oldu. Ay. Sonra halledince de baktım akşam yemeği yememişiz. Onu fark ettim. Annem zaten bir kötü. Babam dışarıda çalışıyor, çok sinirli.
Öyle. Ben de öyle boş dururken portakallı kek yapayım dedim. Portakallı kek yaptım. Üstüne de dedim bir sos yapayım. Çünkü tart kalıbında yaptım. Göstereceğim size yarın. En büyük dertlerimiz bu olsun. O kadar mutlu olurum ki bunlardan bahsedince. Akşam cilt bakımı yaparken burada zaten iki tane serum getirmişim. Bunlar <laughs> sabah bunlar güzel, bunu sürüyorum. Bu da Estee Lauder'ın küçük versiyonunu almıştım. Üzerine ben bir nemlendirici sürmem gerekiyor. Ben şeye sanmıştım, hani nemlendirici sürmem gereksiz gibi gelmişti ama galiba öyle değilmiş, haberiniz olsun. Yani kullanan varsa bana söyleyebilir yani burada. Tam en iyi etkisini nasıl alabilirim bu serumun? Bilemedim onu. Ya güzel gözüküyor değil mi sanki? Yarın tatlımı göstereceğim ve size veda edeceğim. Bir şey diyeceğim. Ben bunun tadına bakmayı çok istediğim için videoyu şu an kapamaya karar verdim. Televizyonda belgesel var. Böyle bir tatlı yaptım. Yani bir dilim yemek istiyorum. Tadını çok merak ettim. Yarın <laughs> tekrar gösteririm size. Ee, üstünde portakallı bir muhallebi yaptım. Altta portakallı kek. Bakalım nasıl? Vay. Şimdi dolaba koydum biraz donsun diye. Şöyle incecik bir dilim. Merak ettim ya nasıl olduğunu. Bu da dolapta da kek. Anne bu pişmiş. <laughs> İlk sabaha kadar beklememiş. Allah'ım ya. Niye böyle oldu ya? Moralim bozuldu. <laughs> Yine de yenmez mi? Üstündeki sos çok güzel olmuş. Ya fena olmamış aslında. Biraz pişmişti. Tam pişmemiş gibi. Yemeliyiz bence bunu. <laughs> Kahroldum ya şu an. Şurası pişmiş. Senin fırında bir sıkıntı var anne. Şimdi koysam pişmez mi anne? <laughs> Ben jübilemi yapıp buradan o, o şekilde gidecektim eve. Neyse arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Umarım videomu <laughs> beğenmişsinizdir. Başka videolarda görüşmek üzere. Biz eve gidiyoruz. Bir sonraki videom evde olacak. Ee, beni desteklemek isterseniz de kanalıma abone olabilir, videoma da like atabilirsiniz. Bay bay.